Ederim. Merhabalar değerli katılımcılar ve üyeler, hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. İsmim Müge Türkkan, MT Eğitim Danışmanlık'ta finansal danışmanlık yapıyorum. Bugün sizinle beraber nakit yönetimi ve nakit akışı projeksiyonu konusunu işleyeceğiz. Ben de yaklaşık 17 yıllık kariyer hayatımda bugüne kadar ağırlıklı olarak kurumsal hazine yönetimi ve kurumsal finansman konularında çeşitli yöneticilik görevleri üstlendim. Hem reel sektörde hem bankalarda ve aracı kurumlarda. Bugün de nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle onların üzerinden geçelim isterseniz. Öncelikle kavramların bir oturtulmasıyla başlayacağız. Genelde aynı anlamda kullanılan nakit ve likidite kavramları ve yine aynı anlamda kullanılan nakit yönetimi ve likidite yönetimi kavramlarının üzerinden geçeceğiz. Bunlar şirketlerde genelde hazine fonksiyonunun görev tanımı içerisinde yer alır. Diğer finansal riskler ve onların yönetimiyle ilgili konumları, önemleri nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve nakit akışı kavramını tanımlayacağız. Birçok farklı anlamda nakit akışı kullanılabiliyor. Bir analistin gözünde nakit akışı farklı, bir bankadaki kredi tahsis uzmanının gözündeki nakit akışı farklı, sermayedarın gözündeki ya da yatırımcının gözündeki nakit akışı farklı anlamlara geliyor. Bunların üzerinden geçeceğiz. Bir takım önemli nakit akışına ilişkin tanımlamalar yapacağız ve nakit akım tablosundan bahsedeceğiz. Nakit akım tablosu nedir, nasıl oluşur, bunun bileşenleri üzerine konuşacağız. Ve farklı sektörlerdeki nakit akım tablolarının nasıl değişiklikler gösterdiğine ilişkin bir takım tartışmalar yapacağız beraber. Sorularınız olduğu zaman mümkün olduğunca eğitim süresince aralardan önce cevaplamaya çalışacağım. Daha önceden de gönderdiğiniz yorumları aldım. Bunlara yönelik de bir takım soruları cevaplayacağım. Ben de belki bazı olay çalışmaları sizinle paylaşabilirim. Beraber çözmemiz için. Biraz kapsamlı bir konu. Nakit ve likidite yönetimiyle başlıyoruz. Daha sonra nakit akışı projeksiyonuyla devam ediyoruz. Nakit akışı projeksiyonu ya da nakit akışı tahmininin kullanım amacı ve önemi üzerinden geçeceğiz. Bunlar hangi farklı alanlarda kullanılır, hangi periyotlarda işlenir, hangi tekniklerle yapılır, bunları göreceğiz. Nakit akışı projeksiyonunun çeşitleri, teknikleri, zaman aralığı ve farklı ihtiyaçlara göre oluşabilecek içeriklerinden bahsedeceğiz. Ve finansal risk yönetimindeki rolünü anlatacağız, en önemlisi. Özellikle bu konuda bazı önceden sorular da gelmiş, sizin de aklınızda bazı sorular olabileceğini düşünüyorum.
Bu yüzden biraz başlıklarımız fazla bugün. Finansal risk yönetimi kapsamında nakit akışı projeksiyonu nasıl kullanılabilir? Finansal risk yönetiminde aslında birebir bir araç değil, bir ölçüm aracı değil ama belli risklerin, yaklaşan risklerin oluşturabileceği sonuçları ortaya çıkarabilecek önemli bir raporlama. Şirketin yakın geleceğinin bir resmini çizmek açısından bu açıdan nakit akışı projeksiyonu senaryo analizleriyle, hassasiyet analizleriyle nasıl birleştirilebilir? Döviz kuru, faiz riskine karşı nasıl önlemler alırken nakit akışı projeksiyonunda kullanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve nakit akışı projeksiyonu ile ilgili bir takım sistemler var aynı zamanda biliyorsunuz. Sadece işte ofis araçlarıyla değil, aynı zamanda bir takım dışarıdan, üçüncü partilerden temin edilen sistemler veya şirket içinde oluşturulan sistemlerle nakit akışı projeksiyonu biraz daha otomasyon kazanmış olabiliyor. Bunu yaparken nelere dikkat edilmesi lazım? Bunlardan bahsedeceğiz. Oldukça geniş, kapsamlı başlıklarımız var diyeyim. Biraz şöyle katılımcılara baktım. Genellikle finans ağırlıklı ama hani çok farklı seviyelerden insanlar var. Hani anlaşılmayan bir şey olursa, bir sorunuz olursa dediğim gibi mümkün olunca eğitim içinde, eğer hala eğitim içinde cevaplayamadığım olursa da eğitim sonrasında da cevaplamaktan memnuniyet duyarım.